Salam dostlar videoma hoş geldiniz oyunumuza kaldığımız yerden devam edirik İlk önce ne inemek istedim İlk önce ne inemek istedim İlk burdan başlayak öyle Koyaktan başlayak misal için Bunu yenisinden evvel edelim zediyerek... Oldu mu? güzel bir kapı yerleştirecek. Bu kapı yanındaki de güzeldi. Kara kapı. Aa, bu da güzel. Neyse bu kalsın onda. Bunu nevezelemiş olduk. Sonra perdelerin ne renk Perdenin ne? evet edebilirik. Kara kafı, kadife tül tamla korniş verdi siyah korniş verdi siyahla bundan ispat edeyim. başkası ha, kısa uzun olabilirmiş var tamam kara kalsın burada burada bir kara perde burada bir radyatör Uzun radyatörden. Burada radyatörümüz var mı? Burada da yoktu. Burada bir uzun radyatör. Pencereler de güzel pencelerin. Evet ediyor. Abi değil Kara Ara renkli mi olur mu pencerende? Ah olur. Biraz karalı ağlı bir otak elemeni istiyorum ona göre. Pencereleri kar karalıyordum bu şekilde. Bunu da yenisine ne vezediğim hazır buraya gelmişken. Bunu da yenisine ne edeyim. Güzel. Burası iliştim ben. Buralara ilişmişim. İnşallah düzeldik de. düzelen şeylerdi. hazırda. Işıklandırma ya burada lamba olarak ne istifade edebiliriz burada? Bundan istifade edebilirim bu güzeldi. Bir de onu istifade edeyim kvadrat. Hmm. 25 bin kaçlanmışız artık. Bahalı bahalı şeyler alırız da neyini. Hop bu da bura. Ha bu yazık kalıp bak burada. Olmaz ki. 125 de buna geçsin. Güzel başka yerde nasıl değişesi bir şey var mı? Değişesi bir şey var mı? Yok. Geri kalan şeyler satılası bir şeylerle. Onda ne inirik? Bu misal için eresi bu geçsin onu Bunu satırık orada emeli başlı genişliği oldu. Bunu seviyesini kaldırak. Altı bize hareket lazım. Hareketin imetli lazım olmazsa. Altılık işimiz yoktu. Bunu da satırım buradan geçsin. Oha kalça 700 dolar olmuş. Şimdi başlayarak buranı bezemeye. Buranı istifade edirik. Az Bundan alacağım. Kara renginden istifade ederek. Oha bu iş oldu. <laughs> bu bu kadarını düşünmemiştim. Bunun kara rengi var mı? Bu dursun burada. Sonra başka ne istifade edeceğim? Ha paspas. Pas. Bu bunu zımpara fırtık zımpara olsun ee, ya da bunun kara rengini seçirem. Ab ee, buraları hazır demiyorlar ki yani buranı da gözleştirecek. Satran, sonra da düşemeye falan başladık. Şunların biri, şunların biri satır kes. Abi yandı yani ki, şuna ki yani kapı yandı, kapı yandı mı? gitti. for the leaf bro. Yemek masası olarak bunu ispat edebiliriz. Ya da bunu ispat edebiliriz. Hansı biricik eterli. Eterli ispat edebiliriz. dursun burada mətbaq için bir şeyler getirir. İki tane masada ondan sonra mətbaq geçirin. Olmadı ki bu. Belki bular da var. Bu arada bu olsun bu renkte. Çoxlu satın al diyerek. Məsli iki tane. E, mutfak var mı? Mutfak var mı? Var. Bunlar lazım değil, bunlar lazım değil. Bize lazım olan şey bu olabilir bize lazım olan şey. Yaşı istemiyorum. Çalışın bir ağı, bu da ağıdır. Olsun alt. Dur orada sen. Burada bir şeyler gider. Balacanı koyarım yanına O bu da bildiğim balacaymış şey Heh, güzel. Sen de dur burada. Güzel oldu. Burada bir şeyler koymamız lazımdı. Ne koyabilirim oraya? Bunu sıfat edelim dursun boş, boş durma sonra bir de asma dolaptan da bir de ağ da bu da ağ olsun yaxşı. Bıçaqlar biraz yuxarı mı oldu? Buraya yakışılır Burada bir şey istifade Orada dursun. Bunu da satıram. Şimdi ise burada bir yatak. Ama hansından, hansından, hansı daha güzel 2 nöferlik etek koyayım bura Belki daha bakı satabilirik onun sayesinde ha. Neyse ben e, bu otağı ekten biraz karalamışım ama Hemen Her şeyi kara seçerim e, Bu kaldı burada Çok ayak altında dur sana Satacağım akıllı sana Bura bunun için elave ne koyabilirim? Bura tam yanına. Bunun rengi yok idi mi? Niye ben bakıma bunu aldım? aa tam kara. Orada dursun. Tam üstüne bunu koyacağım. D yazma işte Bu burada dursun. Bir tane de lamba. Soluslardan istiyor ama bu kara olsun değil mi? Ben bir eşya satın alıyor. Kimsin Asma raf. Yoksa raf mı lazım? Heh böyle bir şey istiyor bu tahmini. Ama bunun karası varsa karası güzel varsa. Olmaz ki. Yaxşı ağ alırıq. ne dursun burada. Burada bir şey yerleştirmem artık olarak ki. Sen ne gelsene burada. Kadeh. Var mı? Mutfakla galiba ne var burada? Steken aktarı mesela ne takmadım? Kalsın bir şey olmaz. Böyle, bu tehlikeli bir şeydi. Ha, bu burada olduğuna göre. Bunu bile biraz böyle çekebiliriz. bu şekilde döndürerek dursun burada bu da bu dursun burada iki neferlik masamız var konağımız falan olarsa bu biraz simetrik olmalı durdu burada ayala ayala her şey ayarladı her şey ayarladı. İndi renkleri seçelim. şablon nedir bu? Şablon demiş, salam demiş. Neyse. <laughs> siyah olarak neyimiz var? Boyalarda siyah olarak bu çıktı. Volkan tozu boyamız var. Bu bir tane yeterli de bura. Ee, burada ne var? beyazdan birini de Ondan sonra yukarıda Bilmiyorum. Yakin ki bas Ama yoklamamız lazım birinci. Çalışın. Ya da Bu, bu, daha yakış oldu mu? Rulonu ikinci seviyeye bir şeydi ya. Bakacağım Sonunda e, sonda nece bir şey görsen. taraftan iz olur. Yine boyamız vardı. Şimdi geçilir buna. Bak bunu or kravatı ortalaya bilmiyorum. Burası pisti. Neyse o eşlanmaz. Ee, burası bela. Burada bura, bura vardı. Burada avdan götürək. Necə bir şey oldu tam olarak bilmirəm. Buralarda e, belə bir yer mi aslında. Gelecek kara renge ya. Geri kalan da ancak ağına. Yani da yani ortalayarak tabi, da bu lambalarda ortalayarak. Bir şeyleri de maç alışır ama bilmiyorum.

Şimdi ellere geçecek Ve Teknolojik olarak böyle Hı. Bu şekilde Bence güzel oldu yukarısı, şimdi kaldığı yer tam olarak ne olasıdır tahmini düşünürüm. Kaplamalara girerek. Bir bir şey. Başka yoksa bu ağara güzeldi bence. Ama bir yoklamamız lazım tabii ki de. Böyle. Burası bence güzel oldu. Ama tamamının bir olması güzel var mı olmaz mı bilmiyorum. Başka da ne var ki burada var şimdi o divar için olan şeydi. Bunun ağı var mı? Ağı yok sadece karası var. O zaman kaplamaya devam edelim. Hmm. Ya da yok yok hoşuma gelmedi bu. Paspas nasıl biraz balaca görsem bu da. Paspas'ta fikrim var. Bu böyle derim. O biz paspası seçelim. səndə bu malı 3-cü səviyyədəmi? Bu qədər sürətli çıxmanı görüm. Baxacam onun səviyyəsini. Həmən sürətli çıxır. Şey aldım? Yox, bir şey almadım. Necə səviyyəyə baxacam? Qumalımız necə səviyyədə ki? 2-ci səviyyədə. Qərar var? Çox səteçdir, 2-ci səviyyə olması lazım. E, ha, bir paspasımız kalmıştı. Bu da bir paspas. Bu kara besesini... İnşallah var kara besesi. Ağ, ah da var. Yukarıya aşağıya bakıyorlar. <laughs> Ve böyle ki dostlar bazı simetride sıkıntı mı var burada? Bir sen dur burada. Dur burada. Heh. karşısına koymaya çalışırım neyse olmuş bu dursun bile kapının karşısına dursun bile dostlar ee nece oldu bura bu yine de ortada değil ha bura bile bura bile burada da böyle. Ama burada bir şey istifade edemiyorlar ha. En azından misal için ne vardı. Tablo var. Resim mi gelir? Ha, burada bir güzel şekil asabilerek. Mona Lisa. 10.000'de oha. Onun çerçevesini değişmiyor ama. Bak. Bunu karayla asmam güzel olardı. Ne işlem mi burada gidiyorum ya? Neyse bu bunu mı? Dur orada. 10.000 elabeden geldi. Sıra. Saat. Sade bir saat. Şurası kara olanı getirerek tap tiple aslında. Buna bir ortalama olurum bakın. Dur Şurada Sonra burada bir şey istemesini de. Burada bir şey koyabilirim bura. Nasıl bir şeydi? Aslında olar. Ama şimdi Nə balsın bunu. Gülür. Gül, gül qoyublərək, məcəllədan hər hansı birisini. Uzaq olurlar. Baxım aşağılarda bir şey varmı? O. Nəsə gülə qoyum çox şey çıxır aşağıda. Okey. Bu kadar. Burada bir şekil. Ve farklı bir şey olsun. Farklı bir şey. Sorsun nedir bu? Kara. Yoktu. O zaman ağdan istifade edelim. Kıdırır burada. Bence her şey çok güzel oldu. Dostlar sizin de yorum, yorumlarınızı gözlüyorum. Nece çıktı? Neyi beğendiniz? Neyi beğenmediniz? Biraz simetri meselelerinde sıkıntılarımız var ama o da olasıdı Her şey mükemmel olmaz. Bazı problemlerimiz olasıdır. Ayakımızda par parpar parıldıyor. Bir de bu köhne kaldıysa aynı. Onun haricinde her şeyi orada da yeniledim. Burada da tamamıyla her şeyi yeniledim. Biliyorlar ki buradaki iki büyü haricinde. Böyle bu kadar dostlar. Tabletli bir evimizin değerine bakalım. Neymiş? 89.000 Hardası 40.000 artırmış evimizin de değerine. 480.000 de pulumuz var. En sonuncu ev almaya da biraz pulumuz var. Misal olsun. Bu qədərdən 800-900 minlik məbləğ artıra bilərik. Nəsə ona çox da ağını çıxartmadan alət t-shirt məsəl ne var ki? Ne var? Bunlar da tez-bazar yüksələn bir sər dik gözəl olardı amma olmur işte. Bizim işimiz ancaq şey olar. E, bu tapşırıqları video xərzində yerlətdirəcəm ki, addətlərin səviyyələrini yüksəltməyə. Onun haricinde bizim işimiz ancak buradaki evleri bir bir alarak, güzel bir şekilde salarak. Ondan sonra da oyun bitiminde hamısını bir yerde satarak. Oğullar işimiz. Bu video olsa bir şey kalmadı dostlar. Artık arkada ne var? Bu maraklı geldi bak. Bu ne var? Arkada gördüğümüz işler vardı. Bu kadar dostlar. Bu bölümlük bu kadar daha doğrusu. artıq növbət bölmələrdə, növbət qeydlərdə, növbət videolarda. Görüşməyəcəyəm hələlik. Sağ olun. Sağlıqlı qalın.